Hiç düşündün mü? Elinde sadece 1000 TL var ama hayalin büyük. Belki borçsuz bir hayat, belki maddi özgürlük, belki de küçük bir sermayeden büyük bir servet yaratmak istiyorsun. İşte bugün sana 1000 TL'yi borsada adım adım nasıl büyütebileceğini, gerçekçi, uygulanabilir ve kanıtlanmış yöntemlerle göstereceğim. Ve evet, bu sadece teori değil, rakamlarla ve örneklerle desteklenmiş bir strateji olacak. Videoyu baştan sona izlemelisin çünkü en kritik ipuçları sondaki strateji planında olacak. Ayrıca bu anlattıklarım sadece borsa için değil, kripto, emtia ve hatta küçük girişim fikirlerine de uyarlanabilir. 1000 TL'yi büyütmek için 3 şeye ihtiyacın var: doğru bilgi, doğru strateji, doğru disiplin. Eğer bunlara sahipsen, zaman senin en büyük dostun olacak. Öncelikle 1000 TL'lik sermaye ile amacımız kısa sürede zengin olmak değil. Amacımız sermayeyi kontrollü bir şekilde katlamak. Çünkü küçük sermayede en büyük risk, hızlı para kazanma hırsıdır. Bu, seni ya çok risk almaya iter ya da sermayeni tamamen yok eder. Benim önerim, 1000 TL'yi önce 1500 TL'ye çıkarmak. Sonra 3000 TL, sonra 10.000 TL. Yani adım adım, bileşik kazanç gücünü kullanarak büyümek. Borsada kazanç kadar kaybı da yönetmelisin. 1000 TL'nin tamamıyla tek bir hisseye girmek, kumar oynamak gibidir. Bunun yerine sermayeni 3 parçaya böl. Her pozisyonda maksimum 2-3 risk al. Stop kullan, yani zarar durdur noktası. Örneğin 1000 TL ile hisse alırken en fazla 300 TL'lik işlem yap. Böylece yanlış bir pozisyonda tüm sermayeni yakmazsın. Hangi hisselerle başlamalı? 1000 TL ile hedefimiz, yüksek temettü potansiyeli olan veya orta vadede büyüme fırsatı sunan hisseler. Benim genel stratejim VIST 3.0'dan seç, daha az volatil, daha güvenli. Temel analiz yap: şirketin borç durumu, kar marjı, büyüme potansiyeli. Teknik analiz ile giriş noktası belirle, destek direnç, hacim, takibi. Unutma, popüler olduğu için almak en büyük hatadır. Hedefimiz, yüksek ihtimalle kazandıracak düşük riskli fırsatlar. Bileşik kazanç nedir? Diyelim ki 1000 TL ile başladın, ayda %5 kazandın. Birinci ay 1050 TL, ikinci ay 1102 TL, 12 ay sonra 1795 TL. Görüyorsun, küçük yüzdeler bile zamanla büyük fark yaratıyor. Ama bunun için kazandığını tekrar yatırıma sokman şart. Şimdi sana gerçek bir senaryo göstereceğim. Diyelim ki elimizde 1000 TL var. Hedefimiz bunu 6 ayda 3000 TL yapmak. Adım 1 1000 TL'yi 3 parçaya böldük. Birinci parça, temettü potansiyeli yüksek hisse, örnek ASLS. İkinci parça, orta vadede büyüme potansiyeli olan hisse, örnek TOSO. Üçüncü parça, daha volatil ama teknik olarak güçlü hisse, örnek SS. Adım 2 giriş noktalarını teknik analizle belirledik. ASELS'te 50 günlük EMA'nın üzerinde hacimli kırılım gördük.
TOSO'da destek seviyesinden dönüş sinyali geldi. SSDRS aşırı satımdan dönüyor. Adım 3 stop seviyelerini ATR çarpanı 1.2 ile belirledik. Yani zarar %5'e ulaşırsa satış yapıyoruz. Yatırımda zamanlama çok önemlidir. Çoğu insan borsada acele eder, her gün al sat yapar ve komisyonlara yenilir. 1000 TL'yi büyütmek istiyorsan daha az işlem yapmalı ama yüksek ihtimalle işlemlere girmelisin. Ayda maksimum 3 ila 5 işlem yapmak bile yeterli olabilir. Bu sayede hem duygusal hatalardan hem de gereksiz maliyetlerden kurtulursun. Bileşik kazanç gücünden bahsetmiştik. Diyelim ki Asels'ten %10 kazandın, TOSO'dan %8 kazandın. Bu parayı çekmek yerine tekrar yatırım yap. Çünkü küçük sermayede para çekmek büyüme hızını yok eder. Örneğin, ilk ay 1000 TL 1150 TL, ikinci ay 1322 TL, üçüncü ay 1510 TL, 6 ay 3000 TL'ye yaklaşma ihtimalin var. Borsa, para kadar psikoloji işidir. Kaybettiğinde paniğe kapılmamak, kazandığında aşırı güvene girmemek gerekir. Kural, planın yoksa işlem yapma. Çünkü plansız işlem yapmak, para kaybetmenin en hızlı yoludur. Ay plan. Ay 1 strateji kur ve test et. 1000 TL'yi 3 parçaya böl. İlk alımını yapmadan önce en az 10 farklı hisseyi incele. Teknik analiz pratiği yap, RSI, MACD, destek direnç. Ay 2 ilk kazançları alma. 5-10 kar hedefle, fazla risk alma. Stop kuralını uygula. Ay 3 karı bileşik etkiyle katla. Kazançlarını çekme, tekrar yatır. Yeni fırsatlar bulmak için piyasa takibi yap. Ay 4 daha büyük işlemler. Sermayen arttığı için pozisyon boyutlarını yükselt. Ama risk yüzdesini aynı tut. 2-3. Ay 5 portföy çeşitliliği. Farklı sektörlerden hisseler ekle. Teknoloji, enerji, gıda gibi alanlardan birer hisse. Ay 6 hedefe ulaşma. 1000 TL 3000 TL'ye yaklaş. Bu noktada bir kısmını güvenli varlıklara kaydırabilirsin: altın, mevduat. Eğer bu içerik senin için faydalı olduysa, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda yatırım deneyimlerini ve sorularını paylaşabilirsin. Birlikte öğrenelim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlar.